Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte bir eee, yani bilgilendirme videosu mu desem bilmiyorum ama bedava server açmayı eee, size göstereceğim arkadaşlar. Eee, bunun için eee, bize lazım olan tek bu uygulama var. PocketMine arkadaşlar, görüyorsunuz zaten şu an. PocketMine. Şu klasörü atayım da birazdan. Ee, arkadaşlar ee, tamam böyle yapalım. Öncelikle PocketMine'imize giriyoruz. Yüklensin. Evet, geldi. Arkadaşlar ee, buradan en uygun olanı Stable. Ee, onun onun yanında download ee, yazan yer var. Ona basıyoruz. Bu iniyor şimdi. Buradan e, server e, name falan yazıyorsunuz. Mesela ben şey yazayım. PROLOGUE T R. Buradan herhalde şey yazıyordunuz. Karıştırıyorum bazen. Ee, başkalarının göreceği şey. Başkalarının göreceği adı yazıyorsunuz. Buna da aynısını yapayım. Ee, kopya. Yapıştır yapalım. Abi T R'yi niye almadım, neyse. Sonra ee, arkadaşlar mesela bu ikisi şey. Ee, şu alttakini biliyorum. Üsttekini hala çözemedim. Arkadaşlar alttaki e, mesela ben odun kazma başarımını kazan kazandım. O diğer oyunculara gözüksün mü? Ee, ben gözükmemesini istiyorum. Buradan P V P'yi ayarlıyorsunuz. Hardcore açmayın arkadaşlar. Ölü oyuncular e, ölünce banlanır. Buradan da zorluk seviyesini ayarlıyorsunuz.
Ee, buradan da kişi sayısını ayarlıyorsunuz. Mesela ben beş kişilik yapmak istiyorum. Spawn Protection, e, oyuncular ne kadar e, yerde blok kıramasın. Mesela ben altmış çarpı altmış yerde şey yapıyorum. Ee, arkadaşlar whitelist zaten e, biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ee, mesela enabled yazdım, edit yaptım. Buraya e, girmesini istediğiniz oyuncunun adını, mesela ben kendi adımı yazayım. Lord Ahmet. Böyle whitelist e, diyorsunuz, o zaten oraya şey yapıyor. Sonra e, buradaki advanced e, yazısına tıklayacağız. Göstereyim size de. Buradaki e, arkadaşlar bir dakika. Heh. E, geldim arkadaşlar. Buradaki advanced e, yazısına tıklıyorsunuz. E, onu şey yapınca burada da e, diğer şeyler geliyor. Mesela ben e, map'imi flat yapmak istiyorum. Düz bir dünya. E, dünya seed'inizi buraya yazın. Şey adınız. Dünya adınız ne olsun? Burada T R diyelim. Seed'i de şuradan atalım. E, otomatik kaydedilsin. Bu ne lan? Yeni mi geldi bu? Ha şey arkadaşlar, dünya başına plugin. Herhalde o. Ee, buradan cihazınızda mesela iki gigabayt RAM varsa hmm, ne kadarını kullanmasını istiyorsunuz ama e, ben iki gigabayt e, çok daha fazlası var ama ben böyle bin yirmi dört yazalım çünkü bir gigabayt ediyor. Ha bu şey arkadaşlar, bunu e, ondan fazla yaparsınız lag falan olabilir. Bu da e, şey, serverinizi başka birileri e, kontrol edebilsin mi? Ben edebilsin diyorum. Şuradan da şey yapayım, sileyim bunu. Şifreyi de mesela PROLOGUE T R yapalım. Sonra arkadaşlar e, ayarları yaptıktan sonra save'e basıyoruz. Yani serverınız şu anda oluştu. Ama bunu bir de e, bir nokta sıfır nokta beş olması lazım.
Normalde stop yapması lazım. Yok, olmuyor. Step stop yapması lazım. Allah Allah. Stop yapması lazımdı. Hata vermesi lazımdı. Hı. Neyse, durdurmadı. Biz kendimiz durduralım. Hata vermesi lazımdı. Vermedi. Durursa ha. Şimdi arkadaşlar bu server'ı bir nokta sıfır nokta beş yapmaya geldi. Ben bir nokta sıfır nokta beş yapmak istiyorum. Öncelikle S dosya yöneticisine giriyoruz. Bayağı da doluymuş. Şey kırmızı gösteriyor. yüzde doksan iki dolu. Ee, dahil depolama. Arkadaşlar buradan indirdiğiniz parı e, geniş parı böyle e, kes yapalım. Sonra parı indiriyorsunuz. Buradan e, bir dakika, ben şu şeyi silmem lazım bir. İptalledim. Ne bunun adı? Par, tamam. Ee, ve bunun adını şey yapacağım ben şimdi. Dur. Para yapalım. Tamam. Bunu keselim buradan. Ee, buraya atalım. Daha demin sildiğimiz şeyin e, yani o versiyonu da arkadaşlar, yani bir nokta sıfır nokta beş mi? Normalde ee, on iki nokta bir mi öyle bir şey olması lazım. Şimdi buraya yapıştıralım. Arkadaşlar şu an ee, serverınız, arkadan kuşun sesi geliyor olabilir. Serverınız ee, şey bir nokta sıfır nokta beş. Tabii benim yaptıklarımı yaparsanız. Buradan da e, çalıştıralım. Abi nasıl kaybolur?
Ha, bu şeyden. Arkadaşlar, ee, Pocket Mine'ı ee, şeyden Play Store'daki aynı sürüm galiba. Bir internetten A P K indirmiştim. Aynı sürüm galiba onunla, yani aynı özelliklerdeki. Arkadaşlar, ee, bir tane ee, şey olması lazım. Yani pluginler falan tam yani şey yapacak. Plugin'i attığımda plugin oturtacak bir tane, yani kaldıracak bir tane e, PocketMine şey lazım. Uygulaması lazım. Ama ben bunu internetten indirdim. Ondan zannettim arkadaşlar. Ee, normalde şey olması lazım. Olması lazım şu an. Arkadaşlar zaten bunları yaptıktan sonra gidip e, stop server, yani start server diyeceksiniz ve serverınız bir nokta sıfır nokta beş olarak açılacak. Peki port nasıl açılır? Onu da şimdiki e, videoda mı anlatsam ya? Neyse arkadaşlar, şimdi anlatmayacağım ben bunu. Bir dahaki videomuzda e, anlatırım. E, neyse arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, daha fazla bu türde videolar gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Neyse, bay bay.